Daha gitmek sesimiz gelsin. Evet, Allah rahmet eylesin. Hanedanın reisi 2021 yılında Hakk'ın rahmetine kavuştu. Bir bakalım bir daha. Sesler geliyor herhalde. Evet. Evet, dediğimiz gibi ailenin reisiydi. Dündar Abdülkerim Osmanoğlu. Şu an hayatta olan Harun Efendi'nin abisiydi. Şöyle bir şey var. Biz tabii ki savaşlardan önce kendisini Türkiye almak istediğimde amcam şöyle söyledi. Dedim ki ben amcama, amca dedim, ben dedim Allah nasip ederse sizleri Türkiye almak istiyorum dediğimde bana vermiş, yani şahsıma vermiş olduğu bir cevap var. Şöyle dedi. Ben dedi ki taşla, sopayla ne gerekiyorsa ben savaşırım ama bu topraktan ayrılmam. Çünkü dedi ki bu topraklar Osmanlı toprağı ve savaş boyunca Dündar Abdülkerim Osmanoğlu Suriye'de bulundu ve buraları bırakmadı. 2021 yılında Hakk'ın rahmetine kavuştu. Bizler de halen Suriye, Şam'dayız. Allah nasip ederse yarın da yola çıkacağız, döneceğiz. Tabii ki buradaki yani savaşta kaldınız mı dün işte biz bazı olayları şahit olduk. Bize yakın değildi ama sorun değil. Dediğimiz gibi yani biz Osmanlı torunlarıyız. Elhamdülillah. Her zaman söylemiş olduğumuz bir laf var. Biz geriye dönersek siz deriye dönersiniz. Rabbim Gazze'deki kardeşlerimize, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize, Suriye'de, Arıkan'da, Çat'ta, dünyanın neresinde mazlum kardeşlerimiz varsa Devleti Aliye'nin teşkilatları, çocukları ve torunları her zaman yanında olduklarını bilsinler. Biz son nefesimize kadar mücadele etmeye devam edeceğiz inşallah. Rabbim bizleri bu yoldan ayırmasın. Vatanımıza, millete, ümmete hizmet etmeyi nasip etsin. Son nefesimize kadar inşallah.
Amin.
Allah hepimizin yardımcısı olsun. Şimdi bizim hem teşkilat başkanımız Allah razı olsun hem bir kısa bir dua edelim. Hem tüm geçmişlerimize, başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere tüm geçmişlerimize hem de okumuş olalım. Biz tabii ki imkan olduğu yerlerde sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Canlı yayın yapamamamızın sebebi buranın malum daha 61 yıllık bir esaretten kurtulmuş Şam'daki kardeşlerimiz. O yüzden telefonlar pek çekmiyor ama olduğu kadar çekmeye çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Biz size buradan vatanımıza, milletimize selam ediyoruz. Buradaki bulunan kardeşlerimiz diyorlar ki biz de Türk'üz, biz de ümmetçiyiz, biz de milletçiyiz, biz de Osmanlı torunuyuz. O yüzden herkese selam gönderiyorlar. Üzerimizde kalmasın, bizim üzerimize de kalmasın. Sizden de gelen selamları da alıyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Biz yaptığımız bu tür video ve görüntüler ve gelen mesajları takip edip bir şekilde Cevaplamaya çalışıyoruz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. İl başkanımız, bizim teşkilat başkanımız Mehmet kardeşimiz de dualar edip sizleri selamlayacağız tekrar.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbi, zatına sonsuz hamd, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine salatü selamların sonsuz derecede olsun ya Rabbi. Allah'ım bizlerin kalplerini zatına ve Habibine çevir ya Rabbi. Zamanın fitnelerinden, bela ve musibetlerinden cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım Şehzademiz Dündar Efendi'nin duruşu gibi bu ümmeti Muhammed'e duruş nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım ümmeti Muhammed'i tek çatı altında cem eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, İslam düşmanlarına fırsat verme ya Rabbi. Allah'ım onların saltanatlarını yerle yeksan eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım nasıl zalim Esed'in zulmünü Şam'da, Suriye'de devirdiysen ya Rabbi, Gazze'deki mücahit kardeşlerimize de nusretini ve inayetini, Doğu Türkistan'daki, Libya'daki, Yemen'deki Allah'ım bütün biladı İslam'daki kardeşlerimize nusret ve inayetini yetiştir de Allah'ım oradaki zalimlerin de saltanatlarını yerle yeksan eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım Hanedanı Ali Osman asırlar boyunca İslam'a hizmet ettiler. İslam sancağını yeryüzünde dalgalandırdılar. Hiçbir yerde de yere düşürmediler. Allah'ım onlardan devralmış olduğumuz mirası bugün de biz İslam'ı yeryüzüne hakim kılabilecek şekilde taşıyabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım şu beldede geldik, Türkiye'den geldik, Müslüman kardeşlerimiz bizlere hüsnü zan besliyorlar. Her birimizi de Allah'ım bizlere ifade ettiler. Ya Rabbi sizler Allah'ın ordusunuz diye bizlere söylüyorlar. Böyle bir bekleyiş içerisindeler. Ya Rabbel Alemin, kardeşlerimizin bu bekleyişlerini boşa çıkartma ya Rabbi. Allah'ım bizim eksik ve kusurlarımızı, noksanlıklarımızı da kemale erdir ya Rabbi. Takva ile ya Rabbi sana itaat, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem itaat ile bizlerin kalplerini takviye eyle ya Rabbi. Allah'ım başımızda bulunanların ayaklarını İslam üzere sabit kıl ya Rabbi. Kalplerimizi kaydırma Allah'ım, bizlerden razı ve hoşnut oluncaya kadar ayaklarımızı İslam üzere sabit kıl ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Allah'ım huzurunda bulunduğumuz Dündar Efendi'ye de sonsuz derecede rahmet eyle. Şu kabristandaki bütün kardeşlerimize rahmet eyle. Suriye'nin Allah'ım özgürlüğüne kavuşması için 10-15 yıldır mücadele eden bütün kardeşlerimize sonsuz rahmet eyle. Derecelerini âli eyle. Şehadet mertebelerini Allah'ım katında kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım ziyaret etmiş olduğumuz büyüklerimizi, Şam'daki büyüklerimizi, sahabe efendilerimizi ya Rabbi, Hazreti Yahya Aleyhisselam gibi Peygamber Efendimizin şefaatlerine de bizlere nail eyle ya Rabbi.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
El Fatiha.